Bu dersimizde sizlere etkinlik nedir ve etkinlik nasıl oluşturulur isimli dersimizden bahsedeceğiz. Öncelikle etkinlik alanına gidebilmek için sol taraftaki yayınlar butonuna tıklıyoruz ve ardından etkinlikler butonuyla karşımıza böyle bir panel geliyor. Burada ilk etkinliği yayınla diyoruz ve karşımıza etkinliği oluşturacağımız panel geliyor. Bu panelde fotoğraf ekleyebiliyoruz, etkinliğin adını oluşturabiliyoruz, zamanını belirtebiliyoruz ve istersek etkinlik ile ilgili bir ayrıntı belirtebiliyor ve eğer istersek bir düğme de oluşturabiliyoruz. Şimdi bu ne işe yarıyor? Diyelim ki siz bir kitap yayın evisiniz ve kitap yayın evi olduğunuz için yazarınızla ilgili bir imza günü etkinliği oluşturmak istiyorsunuz. O zaman öncelikle etkinlik adını oluşturuyoruz. Diyoruz ki imza günü için Mehmet Aydın Google Benim İşletmem imza günü. Yani Mehmet Aydın isimli yazarın Google Benim İşletmem kitabının imza günü için bir etkinlik oluşturulmuş ve tarih belirlenmiş. Demiş ki 3 Şubat saat 2 ile 3 Şubat saat 4 arasında imza günü var. Etkinliğin detayına da şöyle bir şey yazıyoruz. Diyoruz ki Mehmet Aydın isimli bir kitap yazarının Google Benim İşletmem Nedir, Nasıl Kurulur isimli kitabının imza günü 3 Şubat Perşembe günü saat 14'te Aydın Yayın Evi'nde. Ve burayı istersek adreste yazarak bütün etkinliğin detayını burada belirtebiliyoruz. Kitabı getirmeyi ve HES kodu ile içeri alındığınızı unutmayın da diyebiliriz. Eğer istersek buradaki herhangi bir butonu kullanabiliriz. Rezervasyon yap, internetten sipariş ver, satın al, daha fazla bilgi al, kaydol veya hemen ara. Mesela kaydol diyebiliriz ama bunun için bir kaydolma alanına yönlendirebiliriz. Biz ne yapıyoruz? Hemen ara diyoruz ve yayınla diyoruz. Bakın artık etkinliğimiz insanlar tarafından görünecektir. Eğer istersek buraya düzenle diyerek bir de resim oluşturma şansına da sahip olabiliriz. Buraya geliyoruz. Şuraya bir resim ekliyoruz. Resim sayfası oluştuktan sonra bakın resmi kabul etmedi. Herhangi bir resim ekleyelim. Önemli değil. Buraya gelip şu resmi, Yeni Çağ Teknoloji'nin resmini ekleyerek de resmin aktif olarak görünmesini de sağlayabiliriz. Yani insanlara etkinliğimizle ilgili bir görsel ve görselle ilgili bir açıklama ve insanların Buna eğilimde bulunabilmeleri için de bir buton ekleyerek insanların bu etkinliğe davet edebilir ve insanların bu etkinliğe gelmesi için bir eylem butonu da ekleyebiliriz. Bu dersimiz bu şekilde. Tabii ki bu teknoloji firması olduğu için etkinlik oluşturabileceği bir etkinliği olmadığından dolayı bunu da sil diyoruz ve siliyoruz. Bu şekilde de istediğimiz etkinliği, yeniliği, teklifi de silme şansına da sahip oluyoruz. Bu dersimiz bu şekilde. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.